Arkadaşlar merhabalar. Pimlico tablo çalışmalarım bitti. Kaydını yine birlikte yapalım. Bunu kaydına geçmeden önce de YouTube'umuzun son halini göstereyim. Ee, kanalımızı para kazanmalar falan kapattılar. Diğer işlemleri de yapamıyorum. Sadece e, YouTube'da e, video paylaşıyor durumdayım. Gene şikayetler yine devam etmiş. Bayağı bir şikayet olmuş anlaşılan. Bugün yazı gelmişti. Tekrar başvurduk. Anlayacağınız kevgire çevirmişler ede ede. Ne ellerine geçecek anlamıyorum. Niye ediyorlar onu da anlamıyorum. Yani kimseye bir yanlış bilgi mi aktarıyoruz bilemiyorum ama e, gene de YouTube kapatmıyor kanalı, kısıtlıyor. Yani bütün işlemleri aşağı yukarı kısıtladı. Görebildiğimiz yerler vardı. Oraları da kapattılar. Sadece e, video paylaşıyorum. Hepsi bu. Diğer Telegram platformuna geçtik. Oradayız. Hani e, şikayet eden arkadaşlara da gerek yok artık. Yani e, istediğiniz oldu diyeyim. Sadece kanal kapanmaz. Kolay kolay. Beğenen, yorum yazan arkadaşlarımız ne yazık ki sizden çok çok fazla. O yüzden boşuna da uğraşmayın diyeyim. Noktayı da koyayım. Sanal ortam arkadaşlar. Yani her şey oluyor gördüğünüz gibi. Dün tutturan arkadaşlar olmuş, yazılarını, mesajlarınızı gördüm. Ee, güzel de mesajlarınız vardı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim tek tek. Ee, güzel günlerde harcayın ikramiyelerinizi, tutturan arkadaşlarımızı. Tekrar e, T C K vermeyin derim. Yani bu şans oyunudur bir yerden sonra. Kısmettir, nasiptir, denk gelmiştir. Tekrar büyük kuponlarla kesinlikle e, iştirak etmeyin. Bütçelerinizi hiçbir zaman için aşmayın. Bunlar dediğim gibi keyif oyunlarıdır. Keyif almıyorsanız da oynamayın. Birinci koşu şartlı dişi yarışla başlanıyor. Kısa mesafeli bir yarış. Çıkan atları aldım. Var siteden aldığımda onları aşağıya indirdim. Şu an için duran atlar bunlar. on beş nolu Safkan son yarışını kazanmış. Grupta kalite handikap puanıyla çok iyi durumda. Kazanabilir arkadaşlar. Bu Safkan yarışın bence en şanslı Safkanı olur. on bir altı bu atın rakipleri olurlar. Eksik koşar ise bir dokuz çok sürprizde önereceğim Safkanlar. Ancak çıkmazsa yarıştan on beşte on beş nolu Safkan'ın bu yarışı kazanması gerekir. Amerikan Pro orijinli bir Safkan bayağı dikkatimi çekiyor bu orijinler. İyi bir orijin. İkinci koşu opsiyonlu satış şartlı mücadele altılı başlangıcı. Seri birinciliklerle burada olan iki nolu Safkan kazanmış, iyi handikap ancak kaliteyi düşürmüş. Bu Safkan'ı hemen hemen buradaki bütün atlar geçecek kaliteye sahipler. O yüzden tek oynanmaz, yazılır, forma bir safkandır. Ancak tek atılmaz arkadaşlar.
Burada ara vermiş bakın, elli beş günlük aradan etkilenmez ise bir ikinciliği var. beş çok şanslı koşar durumda, grubun kalite handikap puanıyla üstünde bir safkan kazanır da. beş nolu safkan mutlak kuponlarınızda olsun. on bir buna benzer bir safkan, o da altıncılık son yarışı. İyi değil bu altıncılık. Daha üst gruplarda ise buraya kazanarak döner. Buraya bu kayda kazanarak döner bu handikap kalite puanı. Ve diğer atlar sekizden başlayarak yarışın en sürpriz atlarından biridir bakın. sekiz, on iki bunlar daha iyi kazanırlar. O ikiyi söylemiştim, on yedi, üç, altı, bir. Yani bir de ilk ayak, altının da ilk ayağı yakmaktan da hiç hoşlanmadığım şeydir altının ilk ayakları. Bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. beş, on bir, iki önceliğimiz. Diğer atların yazımını size bırakacağım. Üçüncü koşu opsiyonlu satış koşusu on iki nolu safkan Ortiz kardeşlerden. Bu safkanın grubun kalite handikap puanıyla en iyi safkan olması, son iki yarışı A G F'de gerçi ikinci sırada çıksa da e, ben de tek çıkıyor arkadaşlar. Kazanmasını bekliyorum. Tek olabilir bir safkan. Böyle durumlarda böyle çıkan safkanları önerdim. Ağırlıklı yarış kazandılar. Tabi hepsi değil. Genel anlamda ağırlıklı yarış kazandılar. Eksik koşar mı? Her şey oluyor buralarda. Eksik koşar ise çok atın gene şansı olur. Favori, bakın favori, haklı favori. Son yarışı sıfır. Üst gruptadır büyük bir ihtimal. Bu gruba gelmiş. yetmiş iki kalite handikap puanıyla iyi yerde. Yani on ikinin öncelikli rakibi yedi olur. Ve diğer atlar iki, on bir, beş ve dört nolu safkanlar. Sürpriz potansiyelini barındıran safkanlardır. Burada bir jokey dikkatimi çekti. Horacio Karamanos. Daha önce de görmüştüm bu jokeyi. Büyük bir ihtimal e, mübadele döneminde bizim Konya Karaman'dan giden Yunan vatandaşlarından biri olmalı ki Karaman, Karamanos Karamanlı oldukları için soyadlarını aldılar. E, ki tarihten bildiğimiz bir şey bu. Yani Yunan vatandaşı, <laughs> aslı Yunan, anladığım bu. Bakalım nasıl bir sonuç alacak. Karamanos. Takip edeceğiz tabii. Dördüncü koşu açık dişi. üç yukarı İngilizler açık dişi. Bu yarış şartında kalite handikap puanı, kazancı, son yarışı A G F olmasıyla beş nolu safkan kazanabilir durumda arkadaşlar. beş nolu safkan haklı favori. Bu atın ciddi bir rakibi var. sekiz Irad Ortiz'le. Irad Ortiz de buranın başarı jokeyidir Amerika'nın.
E, kalite handikap puanıyla beşe direkt rakip olur. Yazılır, yazılır yani. beşin rakibi olarak sekiz yazılır. altı dört yaşına rağmen kalite handikap puanıyla beş sekiz eksik koşar ise şayet rakip olur. bir çok çok sürprizle önereceğim safkandır. Grubun en kaliteli atı çıktığı için. Dişi yarışların genel anlamda tamamında sürpriz çıkma potansiyeli her zaman vardır. Bu bilgiyi de anlatayım. Söyleyeyim ki yarışlar ağırlıklı dişi yarışları farkındaysanız. Beşinci koşu listed bir yarış. Burada da dokuz nolu safkan Luis Saez son ikinciliği. Grubun kalite handikap puanı yerinde olmasıyla çok şanslı koşar durumda tek olabilir, yaş avantajına sahip bir safkan. Son yarışını kazanan, yarışında A G F'si on bir. Bu atın rakibi olur. yetmiş bire yetmiş dört verdi. Yani yakın kalitede atlar. dokuz on bir. Ara vermesine rağmen beş. Gene ara vermesine rağmen çok sürpriz tabii on. Önereceğim safkanlardır. Sürpriz artık. Bunlardan ikisinden sonrası bence sürpriz sonuç olur. Ve diğer atlar olmaz demem, dişi yarışıdır. Herhangi bir at gelebilir ama e, kaide, kurallar, şartlar bu atları ön planda tutuyor. Altıncı koşu tekrar açık dişi. Şu ana kadar hep dişi geldi zannedersem. Yarışlar dişi yarışları. İşte doğru yapıyorlar. Bizdeki gibi çok fazla karıştırmıyorlar. Erkeklerin içine sokmuyorlar dişi atları. Doğrusu da budur bana sorarsanız. Çünkü ayrılırlar. Fıtrat icabı, yapı icabı erkek ve dişi ayrılmak zorundadır. Evet. Bu yarış şartında da favori plase açık yarışlarda beklentimiz öyledir açık yarışlar. Favori plase ağırlıklıdır. Yine de dokuz nolu Safkan Irat Ortiz tercihiyle grubunda kalite handikap puanı en yüksek veren at olması ile kazanır da bende. Bu da bakın alternatif tek olabilir. Bunlar hep tercih sebebi arkadaşlar. Kendi çalışmalarınızı da birleştirdikten sonra evet olur derseniz tek kullanın. iki nolu Safkan, bu da kalite handikap puanıyla dokuza yakın çıktı kalitesi. Rakip olur. Tabi bunlar koşarlarsa kağıt üzerinde böyleler. Diğer atlar, onların yazımını size bırakacağım. beş bir A G F'ler ben de geri planda çıkıyorlar. Özellikle beş geri planda, bir gene yarışın favori olması, favorisi olmasıyla tabii ki söz sahibi olacaktır. Ama önceliğimiz önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Yedinci koşu Stakes dişi yarışı. Burada da beş nolu safkan son yarışını kazanması, A G F'si, handikap puanı, kalite handikap puanıyla kazanması gerekir. Başına bir iş gelmez ise rakipsiz koşar durumda bu grupta.
Böyle çıkan atları tek olarak her zaman önerdim sizlere ki onlardan biri. Eksik koşar koşturulur. Böyle şeyler olur. Bakın oluyor. Ya da yarıştan çıkar ise on ve iki nolu safkanlar var. Bunlardan sürpriz gelir arkadaşlar. Bunları da tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Diğer atların yazımını size bırakırım. Bir maiden atı. Maiden atı olmasa kalite handikap puanıyla grubun en iyi atı durumunda çok at yazıyorsanız belli olmaz. Maiden'dan çıkmaz, kalkar. Stakes yarışı kazanır. Sürprize imza atabilir. Evet. Başa döneyim. Bugünkü Pimlico'ydu. Bugün Pimlico bende böyleydi. Umarım söylediğimiz atlar iyi yerde gelir. Ee, güzel de kurgularla güzel ikramiyeler bulursunuz. Buluruz. Hep beraber seviniriz. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.